Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Oğuzhan Uğur'un konuğu olan C Z N Burak yaptığı samimi açıklamalarla hem şaşırttı hem dikkat çekti. Instagram, TikTok ve YouTube'da milyonlarca takipçisi bulunan sosyal medya fenomeni C Z N Burak, Oğuzhan Uğur'un konuğu oldu. C Z N Burak çok tartışılan otuz bin T L gelirinde tutun da zamanında yaşadığı aşka kadar samimi açıklamalarda bulundu. Sınırlı aşıp Ronaldo ve Will Smith gibi isimlerle kendini duyurman nasıl oldu? Sosyal medya arkadaşlarım Halil Söyletmez sayesinde tanıştım. Sonra ben de sosyal medya geliştirmeye başladım. Sabah kalktığımda C Z N Burak milyon takipçili bir hesap değildi. Yeni bir hesapmış gibi işime sarılmaya devam ediyorum. İşte bugünlere geldik. Videoların en az on milyon izleniyor. Kötü yorumları okuyor musun? Nasıl katlanıyorsun? İyi yorumlar kadar kötü yorumlar da var. Canımı sıkmıyor değil. İnsanlar bazı şeyleri bilmeden yorumluyorlar. Dert etmemeye çalışıyorum ama olay iftira boyutu, boyutuna geçince beni üzmüyor değil. Bu kadar renkli bir hayat yaşarken kazancın otuz bin T L olduğunu söylemen eleştiri konusu oldu. Sosyal med-, mecralarda gördüğümüz hayatında göre otuz bin T L kazanman mümkün değil. otuz bin lira konusunu bir açsana. Herkesin kazancı kendisini ilgilendirir ama tabii bu beyan yanlış anlaşılmaya mahal verdi. Ben Osman Bey'de çalışırken babam bana Aksaray'da restoranı açacağını söyleyerek benimle çalış dedi. Aksaray'a da biz bu dükkanı medeniyetler sofrası olarak açtıktan sonra ortaya gittim. Garsonluk yaptım, şeflik yaptım, normal bir çalışandım ama daha çok maaş alıyordum. iki bin on altı yılında ben aile işinde ayrıldım. Araya başkaları girdi, babamla da devam et diye. Sonra döndüm. Sonra C Z N Burak oldum. Sosyal medyada tanınmaya başladım. Hiçbir şey eskisi gibi değildi. İşi büyütmek istiyordum. Babam bana ne kadar istediğimi sordu. Ben de şirket senin olsun, senin yanında çalışmaya devam edeyim. Sen de benim hayatım şartlarımı iyileştir dedim. Ailemden yana maddi şaş-, şartlarım hep iyiydi ama benim kendi seçtiğim yol farklıydı. Şirket babamın oldu. Ben de onun yanında çalışıyorum. otuz bin olayı da o benim resmi gelirim. Ben şirket sahibi değil, çalışanım. İnsanlar babamın kırk yıllık bir iş insanı olduğunu bilmiyorlar tabii. Pandemi döneminin başında insanlar stok yaptı. Üzülüyorum. Ben ne yaptım? Dört tane restoranımın deposunu boşalttım. Oradaki tonlarca bakliyat, kuru meyve ve sebzeyi dağıttım ve insanlara dedim ki paylaşmak güzel bir şey. Stok yapmayın. Elinizdeki paylaşın. Çünkü bunlar yenmeyecek. Ben şöyle de yapabilirdim. Bunlar depoda kalsın. Belki bir ay sonra açılacağız. Bir ay sonra açılırsak de, e, ben yenisini alırım. Şu an açılmayacağız belli. Diğer fenomen arkadaşlar bundan etkilendi galiba. Onlar da dağıtmaya başladılar. Benim niyetim buydu. Herkes stok yaparken ben tonlarca bakliyatı dağıttım. Sen gerçekten bu kadar iyi bir insan mısın yoksa şov mu yapıyorsun? Kendinin, senin kendi sıkıntıların yok mu? Özel hayatın yok mu? Karşı taraftan gelen güzel bir hanımefendi sana güldüğünde bana mı yoksa gücüne mi gülüyor demiyor musun? İçindeki karanlığı anlat. Yaşadık. Onun da en kralını yaşadık. Ben tam Czn Burak olmaya yakın bir tane kız arkadaşım vardı. Onunla iki yıl beraberdik. Dükkanda merdiven altında bir odam vardı. Odanın içinde beni her gün bekley- beklerdi. Sağ olsun. Ben aşkın ne olduğunu ondan öğrendim. Çok sevdim. Çok da iyi bir insandı. Czn Burak olmanın bedellerinden biri de ondan ayrılmak oldu. Onunla gerçekten iletişim sağlamıyordum. Sosyal medya yüzünden enerjim düşüyordu. Onu yansıtıyordum.